Evet arkadaşlar, benim oyuncak koleksiyonumdaki anahtarlıkları, oyuncaklık, oyuncaklık, oyuncakları buraya koydum hep. Bakın buradan bir flash gelmiş. Bu flash hatırlarsam pizzadan geldiğini, nereden yer bir yerden geldiydi. Pizzacı gibi bir yerden hediye olarak veriyor biliyorlar. Böyle eklemde oynayan bir Spider-Man'imiz var. O, bunun da eli kopmuş. Bak eli kopmuş. Şimdi e, bu bu televizyonla bu Sony'yi niye birlikte çekiyorum diye sorgulamayın. Bu televizyon bu Sony'nin yanından çıkıyor ve oldukça mantıklı. Bakın Sonic'im var benim. Şöyle göstereyim hatta. Öyle gösteriyor. Öyle gösteriyor mu? Bakın Sonic. Sonic'imiz bu abi. Bu da bunun yanından çıkıyor çünkü bu klasik oyunun ta kendisinde size on yüzlük veriyor. on yüzlük almak isteyen klasik Sonic oyununa gitsin. Bakın burada bu var. Frank Takmas'taki kız. Frank Takmas'ın kendisi de var bu arada. Da bu var. Bu Spider-Man figürünün standı. Şeyden çıktım. Yani buradan stand çıkıyor, evet. <laughs> E biz de bu olur mu deneriz. Veya olmuyormuş. Stand lazım olmuyormuş. Bakın Iron Man! Iron Man, ne haber Iron Man? Bu arada Legoları elime almadan bakacağız. Çünkü bir tane önem verdiğim Star Wars Legom var. Onu hiç elime almak istemiyorum. Neden önem veriyorum? Çünkü Ahmet abim onun kazandığı para, parayla bana almıştı. Ben de evet. Sonic Prime, Prime figürüm var. Bir tane Sonic Prime figürlerime geçelim. Bakın şurada bir tane klasik vardı. Sonra su ikisi var bir de. Bunun eli kopmuş.
Bu da çünkü gazi oldu, gazi. Neyse. O da bakın savaştan güzel bir şekilde çıkan üstü başı hep kan. Kırmızı oldu direkt kan olmaktan. Bakın bu da Prime Sonic Knuckles. Bakın Knuckles. Şu klasik Sonic bir de kendim aldım. Çok seviyorum. Sonic Prime'ın ta kendisi orijinal. Bak bu Sonic Prime'ın birinci bölümünün e, sonlarına doğru oluyordu ya, birinci sezon son birinci sezon birinci bölüm. Adını da bilmiyorum da oluyordu böyle. Elleri böyle oluyordu. Heh, o işte. Bunu da götüreyim. Eggman. Ben Eggman diyorum ben buna. Çünkü Sonic Prime Eggman'i bu. Normal Eggman yok işte. Tata Sonic Prime değil, Spider-Man bu. Spider-Man'ı o aralar Spider-Man. Bir aralar Super Mario yani oynayabiliyorduk ya. Nerede o günler? Mario git. Artık senin. Abi Tom ve Jerry'deki bu Tom'u olayan hala hiç sevmedim. Evet, dur biraz Legoları göstereyim. Bakın burada Legolarımız var. He, bakın Star Wars Legosu yani Darth Vader'ı anlayamam gitti. Üstte oturmamış fakat. Sakalasıyoruz abi. Sakalas biraz. Oturan karakterimiz diyor. Onun düşmanı Buzz Lightyear. Onun kafasına bir vurmayı ederdi. Superman, um, Batman tanıttıklarımı tanıtayım, hızlı da tanıtmam bu videoda gitmem. Frank Takmaz ta kendisi. Sözde Spider-Man'i tanıttım zaten. Iron Man, evet Iron Man tekrar değil. Serilerdeki o gerisi bana doğru var. Yani Flash tanıtmama rağmen. Bu abim, bunun kalemleri takıcısınız bilen vardır bunu olayın. Bu Bay Yengeç.
Bu kuzenimin oyunda. Kuzenimin oyunda yanlış duymadınız. Tam belli kalıyor. Bu herhalde bana Kıbrıs'a giderken verdiydi. Bir ara Kıbrıs'a gitmiştim arkadaşlar. Bu Spiderman. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay. On iki size bay. Sonra size bay bay yapıyor. Bay bay.